Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Metin 2 videosunda karşınızdayım. Arkadaşlar yardımsız sıfırdan 2 serisindeyiz. Şu an arkadaşlar en son bıraktığım yerdeyim çarı. Bir potla yeşil pot alacağım. Şimdi çarı arkadaşlar level kasacağım. Bir de artı filan basmam gerekecek. Şu anda 5 levelim. Çok iş yapmadan böyle hızlandırmalı bir şekilde geçerim diye düşünüyorum. 6 oldum. Hızlandırmalı bir şekilde yayınlarım arkadaşlar. Hem de siz sıkılmamış olursunuz. Bazı taktiklerim var arkadaşlar. Bu taktikler item yapmada falan işime yarıyor. Geçen sefer de hani birkaç bir şeyleri öyle yapmıştım arkadaşlar. Yerden item topluyordum. Birinci köyde. Bu atılan itemler arkadaşlar yere işte sandık açıyorlar vesaire. Onları atıyorlar ve almıyorlar. O şekilde seri bir şekilde yapmayı planlıyorum ama eğer olursa güzel itemler yaparım. Zaten bazı yerlerde de bu çark kasanlar bazı itemleri toplamıyor arkadaşlar. Onları alırım filan. Efsun'un özelliklerini bilmiyorum. Şu anda mesela 51 ortalamalı demiş. Of, 51 ortalama. Abi çok iyi ya. Metin taşlarına karşı güçlü. Efsun olasılığı da var. Vay anasını. Tam bir şeylik ha. Kasmalık yani. Metin kesmelik.
Evet arkadaşlar, işten geldim. Sabahleyin 26 ya da 27 levelde bırakmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam mavi potlarda biraz bitiklik var. Mavi pot almam gerekecek ama param 69K, param yok. Para yapmak için ise arkadaşlar CH1'den yine item toplayacağım. Bu itemlarla işte bazı şeyleri satacağım ama şu örümcek zindanına gidip örümcek zindanında şu şeyleri almam gerekecek. Çanlar, işte böcekler vesaireler gibi gibi şeyler almak istiyorum. Şu anda durumum gayet iyi. Bir 10 TL para yatırmak durumunda kaldım. Otomatik av aldım arkadaşlar. Otomatik avada mecburiyetim vardı. Çalışıyorum. Çalıştığım için arkadaşlar normal şey gibi değil de oyuncu gibi oynayamıyorum. Maalesef işe gitmem gerekiyor. Bu sebepten ötürü bazı kasılmaları yapamıyorum. Günlük zaten fazla vakit ayıramıyorum. 3 ya da 4 saat falan ayırabiliyorum. Belki o kadar bile olmayabiliyor. Şimdi şunu bir keseyim. Şu bana zaten dalacak. Oyunda bayağı bir ping var. Oyunda bayağı bir ping var. Nedeni bilmiyorum. Aha, dolunay düştü. Videoda dolunay düştü. Bakalım. 24 ortalama. Güzel. Bir para olsaydı ben aslında bunu 9'a denerdim. Aslında para da var ha. Yani diyen çarda falan bir para olması lazımdı. Birem kadar. Ben bunu 9'a bakalım, artı 0, 70K para var. Çok para ister gerçi ama <clears throat> 24 ortalama. Ortalaması şöyle 35'in üstünde gelseydi mükemmel olurdu. Kutsamayla falan atardım ben bunu da. Ya bu normalde şey geldiği için <clears throat> artı 3 kaç K isteyecek bunda? 2500K mı? 25K aldı. Vay anasını. 40K istiyor arkadaşlar. 40K da yok zaten. Artı 4'e kadar bastık. <laughs> Geçmedi. Arkadaşlar ben şimdi diğer çardan bir para alayım. Şunu da ben bir götüreyim. Mor potunu falan da basalım.
Hızlıca gidelim. Yan çardan bir para alalım. Ondan sonra şunu bir basalım. Şunu da var ama bu para eder mi bilmiyorum. Şöyle maske verdi bana oyun hediye. Bir de şöyle bir şey verdi arkadaşlar. Canavarlara karşı 49 dakikası kalmış. Dün akşam aldım zaten. Direkt bu bıraktım. 50 hepte para, 50 hepte arkadaşlar mobil ödemeyle 5 5 5 TL 5 TL 25 25 50 hep aldım. Yani 10 TL para yatırdım arkadaşlar. 10 TL'nin karşılığında işte 49 EP şöyle şunu aldım sadece. Başka da bir şey almadım zaten. Ekran gözüküyor mu bilmiyorum ama bir hep şu an hesabımda para var. Yani 10 lira yatırdık bir keresinde. Yapacak bir şey yok. Bir kere yatırdık yani. Oyun görevlerini, biyolog görevlerini falan yapacağım. Bir sonraki serilerde biyolog görevlerini yapmayı planlıyorum. Fazla uzatmayın. Ben hemen yan çardan para alıp geleyim. Evet arkadaşlar, artı 7'yi yaptım artı 4'ten. Ben kayıtta olmayı unutmuşum. O süre zarfında potları modları ayarladım. Şimdi artı 8'e basacağım. Tamamlandı. Artı 8. Kalıcı zaten bunlar bende şey. Artı 7'ye düştü. Artı 8 oldu. Artı 9 oldu. Evet arkadaşlar, <laughs> hiçbir şey yapmadan artı 9 dolunay yaptık. Yani Efsun değiştirme atılabilir mi bilemiyorum. Ama dediğim gibi sadece harcadığım arkadaşlar 750k ve şu bunların biliyorsunuz şu 5 kutsamanın pek şeyi yok ama artı 9 dolunayımızı bedavadan yaptık gibi bir şey. 30 levelde geldi. 750k para harcadım. O da normal yani. Gayet iyi. Kârdayız yani <laughs> şu anda. Bu dolunayı ben Efsun değiştirme atmayı planlıyorum. Efsun değiştirme 40 levelde mi geliyordu artık? 50 levelde mi ne geliyordu? 40 levelde gelen de bir değiştirme atarım diye düşünüyorum ama bilemiyorum yani. Atarım büyük ihtimal. Bir tane de bundan kaldı. Bunu atamıyoruz ben gördüğünüz gibi 9 oldu. Şöyle takayım elime mesela. 9 dolunay bence gayet güzel. Harika oldu bence. Mükemmel ya. Bir direkt bastık abi. Şu emlek şu anda 20 levelinki. Bunu tabii ben 30 levelinkini alacağım. Gayet iyi. Güzel bir şeydi, kardı. Ne kadar para eder bilmiyorum. Yani 5M eder mi bilemiyorum ama kabul ettiğim. Bu adam ha VS mi istiyor? Gel lan VS. Gel lan, ilk VS'mi atacağım hadi. Gel lan. Oğlum gel. İlk VS'mi atacağım gel. Lan nereye gitti? Şerefsiz. Hani VS atacaktık. Kandırdı beni ya. 41 level bu beni keser. Ama dur bakayım VS atayım mı? VS. Dur bakayım. İlk VS'mi atmak istiyorum arkadaşlar. Potsuz 10 VS.
Bunun elindeki 40 levellik şeye benziyor. Ha, beni bu keser gibi. Ama belli de olmaz. Belli de olmaz. VS. VS atalım mı? Potsuz. Bakalım VS atalım mı? Potsuz dedim. At görevine falan gidiyor herhalde o ya. Lan nereye gidiyorsun? Oho, alana bütün binekler, bu beni yermiş zaten arkadaşlar. Ben kaçayım. Lan önceden VS atalım mı deyince gel gel filan yapılıyordu. Şimdi hiç umurunda bile değil. Önceden var ya vallahi bak millet VS dediğim zaman gel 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 falan filan yapıyordu. Şimdi hiç kimsenin umurunda değil ya. Hiç kimsenin umurunda değil anasını satayım. Yok mu böyle benim levelimde kapışacağım? Bir levelde pazar baksana Kahraman 62 bu beni yer. Başka da yok zaten ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda <clears throat> böyle bir dilenmeyi deneyeceğim. Dilenerek para yapmaya çalışacağım. Bakalım ne kadar para yapabileceğim. <clears throat> Tahmin ediyorum ki 15M toplarım diye düşünüyorum. Bir günde böyle. Hani saatlerce uğraşacağım, böyle bir yarım saatlik bir video düşünüyorum. Yarım saatlik yapacağım bu videoyu. <clears throat> Güzel olur bence. Bir yarım saatte iyi para toplayabiliriz. Bu çarla yapmayacağım tabii. Bu çarda şimdi ölümcül vesaire filan var. Bu çar göründüğü zaman dikkat çeker. Bu çara vermezler yani. O yüzden bir level çarla dileneceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.